Hepinize günaydın, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sabahtan kalktım. Ben kahvaltı hazırlıyorum. Sizlere çok pratik ve o kadar da lezzetli bir kahvaltı tarifim var. Tavamı ocağa aldım. Üzerine şöyle bir yemek kaşığı kadar, Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Bir yemek kaşığı kadar zeytinyağımı aldım. Üzerine de bir yemek kaşığı kadar da tereyağını alıp iyice eritiyorum. Üzerine bir çay kaşığı toz biberimizi ekleyip iyice karıştırıyoruz. Bir tane de domatesimiz var. Onu da yuvarlak bir şekilde doğradım. Onu da yağımızın üzerine süzüyoruz. Domateslerimizin bir yüzü kızardıktan sonra bu şekilde diğer yüzünü de çeviriyoruz. Evet arkadaşlar, domateslerimizin diğer tarafı da piştikten sonra şimdi baharatlarını ekliyoruz. Bir çay kaşığı tuzumuz var. Bir çay kaşığı kekiğim, bir çay kaşığı pul biberim var. Yarım çay kaşığı kadar da karabiberim var. Bunları da bu şekilde iyice karıştırıyoruz. Domatesimizin üzerine şöyle iyice gezdiriyoruz. Evet arkadaşlar, burada da iki tane yumurtam var. Yumurtalarımın iki tanesini de güzelce yıkadım. Onları bir tabağımın içerisine kırdım. Bu şekilde iyice çırpıyoruz. Daha sonra domateslerimizin üzerine şöyle gezdiriyoruz. Arkadaşlar, yumurtaları mutlaka kullanmadan önce yıkıyoruz. Daha sonra buraya hazırlamış olduğum kaşar rendemiz var. Onu da üzerine ilave ediyoruz bu şekilde. Bolca kaşarımız var. Ağzını kapatıyoruz. Kaşarlarımız eridi. Üzerine ince ince kıymış olduğum maydanozlarımla da süslüyorum. Yiyenlere afiyet olsun. Yapanlara kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.